Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İngiliz basınında yer alan iddialara göre Liz Truss hükümeti Çin'in Birleşik Krallık için bir tehdit olarak ilan etmeyi planlıyor. Birleşik Krallık Başbakanı Liz Truss'un Çin'i tehdit ilan etmeyi planladığı bildirildi. Ülkenin önde gelen gazetelerinden Telegraph'ın aktardığına göre Truss, güvenlik, savunma, kalkınma ve dış politikaya dair entegre değerlendirme metninde değişikliğe gitmeyi hedefliyor. Eski Birleşik Krallık Başbakanı Boris Johnson tarafından hazırlanan ve Mart iki bin yirmi birde yayınlanan bu metinde İngiltere'nin söz konusu alanlardaki hedeflerine dair bilgilendirmeler yer alıyor. Raporda Rusya, Birleşik Krallık için akut tehdit olarak nitelendirilirken Çin ise sistematik rakip olarak belirlenmişti. Salı günü Birleşik Krallık Başbakanlık Ofisi'nden bir yetkili Truss'un Çin'in görünümünü tehdit olarak değiştirmeyi planladığını doğruladı. Kimliğini paylaşmayan kaynaklar söz konusu değişikliğin birkaç gün içerisinde gerçekleştirebileceğini söyledi. Bu adım Birleşik Krallık diplomasisinde önemli bir değişime işaret ediyor. Tehdit nitelemesi ülkede Pekin yönetimi için resmi anlamda ilk kez kullanılmış olacak. Kaynaklar Truss'un Çin'in Birleşik Krallık'ın değerlerine ve yaşam tarzlarına karşı uzun vadede en büyük tehdit oluşturduğunu düşündüğünü belirtti. Mevzu bahis değişikliğin Birleşik Krallık Elektronik İstihbarat Servisi Direktörünün Çin'in geleceğin güvenlik tehdidine dönüştüğünü öne sürmesinin ardından gündeme gelmesi dikkat çekti. Çin'deki tek parti iktidarının ülke nüfusunu kontrol altında tutmaya çalıştığını, diğer ülkelerde potansiyel rakip veya müşteri, tehdit edilecek, menfaatlere kandırılacak veya zorlanacak devletler olarak gördüğünü savunmuştu. Yetkili, Pekin'in küresel konumlama sistemine rakip olarak geliştirdiği Beidou uydu sistemine olası savaş durumlarında diğer ülkelerin uydu erişimini engellemek için kullanabileceğine de işaret etmişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.